Herkese merhaba. Biz neredeyiz bugün biliyor musunuz? Tömük'teyiz. Tömük'te size muhteşem bir yerleşke tanıtacağım ve muhteşem bir bina tanıtacağım. Anlatıma yavaş yavaş başlıyorum. Buraya neden girdiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölgeye benim Tömük bölgesinde en çok hoşuma giden mimarlardan bir tanesi. Yatay mimari, U şeklinde. 6,5 dönüm arsa üzerine kurulu tek blok. Tamamıyla emsale ve yoğunluğa uyulmuş bir projeden bahsediyoruz arkadaşlar. Burası yarı hazır şekilde düzenlenmiş örnek dairemiz. Örnek dairemizi şöyle hafiften bir görün. Daha sonra ben size çevreyi, etrafı komple anlatacağım tek tek. Burası L şeklinde bir mutfak düzenimiz. Gayet güzel bir mutfak düzenimiz var arkadaşlar. Spotlarına kadar çekilmiş. Buzdolabımızın olduğu yer, girişimiz hemen burada. Bu arada balkonla birlikte 56 metre net olan bir yerden bahsediyoruz arkadaşlar. Sol tarafımızda vestiyer alanı, sağ tarafımızda lavaboların olduğu yer, yani banyomuz. Burası duşakabin alanı. Burası WC'mizin geleceği yer. Özellikle buraya göstermek istiyorum. Tüm odalarda, tüm dairelerde şu görmüş olduğunuz banyo düzenini bulacaksınız. Gayet güzel, şık, aynalı ve çamaşır makinesinin olduğu yer. Ortada Hilton lavabonun olduğu ve sağ tarafta dolap kapaklarının, alt sırada dolap kapaklarının olduğu bir alan. Güzel bir alan. 6 metrekarelik, 5,5-6 metrekarelik banyomuz. Geldik yatak odasına. Burası yatak odası alanımız arkadaşlar. Yatak odası alanını size burayı anlatacağım. Balkonla birlikte anlatacağım. Çünkü nasıl bir manzaraya sahip olacağınızı o zaman kendiniz de göreceksiniz. Buradan çıkıyoruz. Bakın. Burası balkon alanımız. Burada yaklaşık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 14-15 metrekarelik bir balkon alanımız var. Gayet geniş bir, çok büyük bir balkon alanı. Antrasit renkli, yine bütün dairelerde uygulanacak antrasit renkli pencerelerimiz, ısı camlarımız, küpeşlerimizin profillerini görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Ön tarafa. U şeklinde bir düzenimiz. Zemin artı 3 kat arkadaşlar. Sadece 3 katlı, asansörlü ve hazır olan arkadaşlar. İki taraftan giriş, tüm kat maliklerine verecek kapalı otopark. Bakın. Buraya kadar tamam. Ve daha sonra buranın kapalı havuzu ısıtmalı. Bayan erkek ayrı saunası, hamamı, fitness salonu, kreşi, kapalı spor salonu arkadaşlar. Bunların hepsi bodrum katta size sunulacak. Çünkü bu proje örnek bir proje arkadaşlar. Örnek bir proje olduğu için de buraya önem gösteriliyor. Bu projeden sonra bu projenin daha sonra devamı gelecek, bilginiz olsun. Biz Tömük'teyiz dedik. 6,5 dönüm arsa üzerine kurulu U şeklinde tek blok. Önümüz komple havuz alanı. Onun ön tarafı da arkadaşlar yaklaşık 3 dönümlük alan komple peyzaj alanı olacak. Ve burada bahçe katları var arkadaşlar. Kendinizi Kıbrıs'ın o dairelerinde, binalarında hissedin arkadaşlar. Öyle bir ambiyansta, öyle bir aurada olacaksınız. Hemen karşımız Bir ormanlık alanı anımsatıyor. Çünkü karşı taraf sit alan arkadaşlar. Orada herhangi bir şey, herhangi bir yapı olmayacak. Bu görmüş olduğunuz yeşil manzara ömrünüzün sonuna kadar sizinle birlikte olacak ve siz denize sadece ve sadece 500 metre uzaklıktasınız. Havuz alanda projeleri özelden istiyorsa ben atacağım. Buranın çok güzel bir havuz alanı var. Şu görmüş olduğunuz ortada asansör boşluğu gibi denilen yer arkadaşlar. Oraya beton dökülmüş. Orası mini bar şeklinde, snack bar şeklinde bir alan olacak. Yani siz üstünde de güneşlenebileceksiniz. Orada içeceklerinizi içebileceksiniz. Yine alt katlarda ve ön tarafta ve arka tarafta bahçe katları mevcut arkadaşlar burada. Binamızın projesini ofisime bekliyorum sizi. Bu projeyi tanıtmak için arkadaşlar ve ödeme koşullarını anlatmak için sizi ofisime çay içmeyi bekliyorum. Daha detaylı bilgi için benimle iletişime geçin lütfen. Bugün bu çekimi yaptım. Yarın bir daha, öbür gün bir daha çekim yaparak gerekli bütün bilgileri size aktaracağım. Bu bina için, bu proje için beklemede kalın ve detaylı bilgi için lütfen bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.